Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, 1100 TL sosyal yardım başvuruları devam ediyor. Başvurular öncelikle merkezi veri tabanları üzerinden temin edilen bilgilerle ön eleme kriterlerine tabi tutuluyor. Ön elemeden geçen başvurular sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına iletiliyor. Dönemsel ihtiyaç sahibi olduğu değerlendirilen hanelere ödemeler belirttikleri hesaplar üzerinden ulaştırılıyor değerli izleyicilerimiz. Dolayısıyla E-Devlet üzerinden 1100 TL sosyal yardım başvurusuna halen daha başvurmaya devam edebilirsiniz. Bu başvurular halen devam etmektedir değerli izleyicilerimiz. İlgili vatandaşlarımıza bunu duyurmuş oluyoruz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.